Nereye gittiniz? Kim geliyor?
Kızım Hilal de mesleği seviyordu. Biz de teşvik ettik. Teşvik ettikten sonra da kendisi nasiple girdi. Yaklaşık o da 7 yıllık memur oldu. Hilal'in bir kardeşi daha var. O da söylüyor ama bakalım nasip.
İhlal yapıyor.
7 yıldır Afyonkarahisar'da çalışıyor. Ben de 6 yıldır birlikteyiz. Mesleki bilgilerimizi, tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Zorlandığı yerde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Toparlayabildiniz mi işlerinizi?
Evet, daha iyiyiz. Toparladık.
Bazen takıldığında ya da işte eksik bir işlem var mı yok mu tereddüt ettiğinde değerlendiriyoruz, yardımcı oluyoruz.
Güzel bir oyun. Oynatalım.
Şu şekilde sola doğru çekiyor.
7. senem bu sene. 7. senem bitecek inşallah. Yani çok mutluyum, çok gururluyum. Çok gurur verici bir meslek. Aynı zamanda biz aile boyu polis memuruyuz. Eşim de polis memuru, babam da polis memuru. O yüzden ekstra bir mutluluğum var bu meslekte.
Güzel araç. Oynatalım.
Yani genelde şaşırıyorlar. Hani nasıl denk geldi bu şekilde diyorlar. Yani onun dışında hani çok gurur verici olduğunu söylüyorlar. Çok mutlusundur diyorlar ki öyleyim de zaten. Hani gerçekten çok güzel bir duygu.
Özellikle babam noktasında sağ olsun bana çok yardımcı oluyor. Kafama bir şey takıldığında çok rahat sorabiliyorum. Aynı şekilde bizim şubemizde aile ortamımız var. Hani bir sıkıntımız olduğumuzda birbirimize en üst düzeyde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu ailevi bağları perçinlercesine baba kızın polislik yapıyor olması bizler için ayrıca bir gurur kaynağı. Vatan sevgisinin, görev aşkının ve disiplin duygusunun nesiller boyu aktarılması da anlamına geliyor. Baba ile kızın arasındaki sıkı bağın daha da güçlenmesine sebep oluyor. Burada babanın mesleki bilgilerini, tecrübelerini çocuklarına aktarıyor olması, meslekte karşılaştığı sıkıntılar karşısında onlara yol göstermesi, rol model olması sebebiyle bu mesleki anlamda bir başarıyı da doğuruyor. Babalar kızlarını çok severler. Onların herhangi bir sıkıntı çekmelerini istemezler. Mesleğimiz çok stresli ve yorucu bir meslek. Ancak içimizdeki görev aşkı her türlü sıkıntının üzerinden gelir.